Hoş geldiniz efendim. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. <laughs> hoş geldiniz efendim. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Evet. Hoş, hoş geldiniz efendim. Hoş geldiniz. Buyurun oturun. Rahatsız olmayın. Keyfinize bakın. Evet, Merhaba, hoş geldiniz. Merhaba, hoş Merhaba, hoş geldiniz. Oğlum cennete geldik ha. Sakin olun oğlum, sakin olun. Şu arabaya bak. Buyurun efendim, düğün alanımız bu tarafta. Kardeşim benim. Kardeşim. Maşallah, maşallah. Eyvallah. Buradaymış. Sana ya maşallah çocuğum. Geldim geldin, hoş geldin. <laughs> merhaba. Merhaba. Merhaba, merhaba. Merhaba. Merhaba kardeşim, merhaba. Hoş geldiniz. Hadi, Hadi sen çık. Süper. Aman efendim, kimler gelmiş, kimler gelmiş. Hoş geldin Kaşkıncığım. Ünsüncüğüm, hayırlı olsun. Hoş geldiniz sefalar getirdim. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz efendim, hoş geldiniz. Şöyle alalım sizi efendim. Buyurun. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Ha, hoş geldiniz efendim, hoş <laughs> geldiniz. <laughs> Gönüller de geldi. Ay Muhsin rezil olduk şunlara bak. Niye rezil olacağız ya Allah Allah. Şu arkadakilere bak. Tamam tamam sakin ol sakin ol. Oh, efendim. Merhabalar. Merhaba. Oh. Muhsin amca. Ya yengecim. Bizi böyle kapılarda karşılıyorsunuz. Ne zahmet ediyorsunuz? Şu yenge meselesine artık bir çözüm bulsak değil mi? Doğru. Ee, benim kız kardeşim size anne diyor. O zaman artık biz de anneye geçelim. Değil mi? Değil mi anneciğim? Öpeyim anneciğim. Muhsin'cim, misafirlerimizle sen ilgileniver olur mu? Hı. Gel anneciğim. Şu arka iki masa bizim. Evet. Orası güzel. Anne şurası. Evet. Merhaba tekrar. Merhaba. Olsun. Olsun. Öpeyim. Bir daha öpeyim. Hoş geldin evlat. Hoş geldin. Hayırlı olsun. Geçin oğlum. Bak oraya. Durun oraya. Kadın kafasına gül kalkmış. Fena. Eyvallah kardeşim. Sağ olsun abim. <laughs> Ay. Volkan hastayım sana. Hayır ben daha fazla hastayım. Hayır en fazla ben hastayım. <laughs> Volkan gel gel. Problemimiz var. Ayşe sahte imza meselesini öğrendi. Düğüne çıkmam diyor. Ne? Nasıl öğrendi ya? Bir şekilde öğrendi işte. Ee ne yapacağız? Sen annemi yolla. Onu ikna edelim de şu sözleşme yırtalım, atalım. Bari öyle kurtulalım abi. Bitsin artık şu iş. Tamam, tamam. Buyurun efendim. Oğlum mekan bizim var, rahat davran ona göre. Eyvallah abla. Ve kardeş gel. Kardeş, bizi bir sula sen. Anlamadım efendim. Ya neyi anlamıyorsun ya? Sula işte la, sula. Tamam efendim. He. Dur şimdi. Al şunu da. Efendim ne yapıyorsunuz? Hiç gerek yok. Hadi hadi. Hadi utanma. Utanma al şunu hadi. <laughs> Bak şimdi birader. Biz düğün sahibiyiz, tamam mı? O nevalecilere de söyle, burayı boş bırakmasınlar, tamam mı? Tamam efendim. Tamam, tamam. Eyvallah kardeşim, hadi tamam. Abim, ben az bir dolanıyorum. Erkut, dikkat dola. Bak sapıtırsan karışmam. Ya hayret bir şeysin abi ya. Düğündeyiz, iki lokma bir şey iç şey ya. Bir rahatla. Allah Allah. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Nereye kadar bu pembe rüyalar?